Merhabalar arkadaşlar, size bugün lahana dolması tarifiyle geldim. Bu lahana tarifi, lahana sarmamın tarifi, annemin tarifi. Kim yese çok beğeniyor ve e, ben de yapıyordum, çekmeye karar verdim. E, sizinle de paylaşmak istedim. Orta boy bir lahanam vardı, dolmalık. Dörde böldüm. Sonra kaynamış suda iki üç dakika boyunca tutup haşlayıp çıkardım. Yani daha fazla durmasın, erir yoksa yapraklar. Bu şekilde haşladıktan sonra yapraklarımızı kenara aldık. Onlar oradayken şimdi sırada içini hazırlamak var. Bu tarif için dört yüz gram kıyma, üç buçuk su bardağı pirinç, bir çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı kırmızı biber, toz biber, iki çay kaşığı da karabiber kullandım. üç adet büyük soğan, aynı zamanda bir de küçük soğan doğradım. Çiğden içine kattım. üç tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı dolusu hem biber salçası hem domates salçası karışık bir salça ekledim. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ, yarım su bardağı kadar su, hatta daha sonrasında biraz daha ekleyeceğim suyu. Ee, maydanum, maydanozumuz vardı. Maydanozumuzu da ekledik. Asıl en önemli kısmı da reyhanın eklenmesi. Yani lahana dolmasına en çok lezzet veren baharat reyhandır arkadaşlar. Mutlaka reyhanla yapalım yemeklerimizi. Yani özellikle bu lahana dolmasını acayip bir şekilde yakışıyor. Ee, bu tarifte kıymalı bir iç harcı yaptık fakat bu kıymalı iç harcında e, pirinç daha çok oluyor. O yüzden de çok lezzetli oluyor. Yani eğer siz kıymasını çok seviyorsunuz, kıymalı tadı almak istiyorsanız kıymasını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Ben çok sevmediğim için fazla koymak istemedim kıymayı. Bu kadar yeterli benim için. Bakın biraz daha su ekledim. Yani ben neredeyse bir su bardağına yakın su kullandım. Bayağı güzel yoğurup baharatını birbirine geçirmek gerekiyor ete. Ee, biraz e, elinizde yumuşak bir kıvam alması lazım hamurun.
Bakın yine su ekliyorum. Hatta sıvı yağını da artırabilirsiniz. Ben yarım e, su bardağı kadar sıvı yağ kullanmıştım ama yarım su bardağından biraz daha fazla sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Güzel yoğurup böyle yumuşak bir kıvam alınması gerekiyor. Tencerenin dibine genellikle böyle lahananın kullanmadığım kısımlarını koyarım. O kısımlarını da piştikten sonra yemeyi çok severim. O yüzden dibine mutlaka hem yanmasını önleme amaçlı e, mutlaka böyle dibine e, kullanmadığım kısımlardan, saplardan koyarım. Daha sonrasında yaprakları böyle ayırıyorum, hazırlıyorum. Sarma işlemine geçeceğiz. Şimdi yaprağımızı elimize aldık. Sol elimizde tutuyoruz yaprağı. Kıymamızı içine yerleştirdik. Sol taraftaki yaprağı parmağımızın arasına sıkıştırıp katlıyoruz. Ve bu şekilde basit bir şekilde sarıyoruz. Hani bu sarma tekniğini bilmeyenler vardır diye göstermek istedim özellikle. Birkaç tanesini böyle sararken e, görün istedim. Ben iki sıra sarıp pişmeye koyacağım yemeği. Evet, iki sıramı sardım, geldim. Şimdi üzerine tereyağı ekliyorum ki tereyağı gerçekten lahanaya acayip lezzet veriyor. Mutlaka ekleyin. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ ekledim. Ama yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyabilirsiniz. Sonra salçamı da üstüne böyle parça parça koydum. Sıra geldi sıcak suyu eklemeye. Kaynatmış olduğum sıcak sudan bir bardak, bir, bir büyük bardak dolusu kadar ekledim. Biraz daha ekliyorum. Yani o ikinci bardağın tamamını koymadan onu da ekliyorum. Üzerine de az bir şey tuz serpiştireceğim. Ve e, kapağını kapatacağım. Hanımlar, ocağa aldığımızda da kısık ateşte pişireceğiz. Çok harlı ateşte pişirmiyoruz. Kısık ateşte kapağı kapatıp pişiriyoruz. Pişmeye koymadan önce üstüne mutlaka bir ağırlık yerleştirip o şekilde ocağa alalım.
Evet arkadaşlar, dolmamız pişerken ben de geri kalan lahana yapraklarımı sardım ve bitirdim. Geri kalanları ben iki sıra sardım, tencereme koydum. Geri kalanlarını da böyle poşetleyip e, difrize atacağım. Veya buzdolabının üst katındaki derin dondurucu kısmına atabilirsiniz. E, bu şekilde ben bir bütün lahanadan dört poşet böyle sardım. Ekstradan da iki sıra tencereye sarıp koydum. O içten de şu kadar bir iç arttı. Ee, bunu da aynı şekilde difrize atacağım. İhtiyacım olduğu zaman çıkartıp e, dolma biber e, veya yine aynı şekilde lahana aldığınız zaman çözdürüp tekrardan lahana olarak sarab-, lahana dolması olarak sarabilirsiniz. Yani her şekilde kullanılabiliyor. Ekstradan geri kalan mesela saramadığım kısımlar oldu. O kısımları da, e, bu şekilde doğradım. Büyük büyük, çok küçük doğramadım. Orta halde bir doğradım. Poşete koydum. Bunu da bu şekilde difrize atacağım. Hiçbir şey ziyan olmamış oluyor. E, bu şekilde difrize atacağım ve, e, ihtiyacım olduğu zaman, ani bir yemek ihtiyacım olduğu zaman çıkartıp dibleye, kapuska, e, ve lahana yemekleri tarzında, e, yemekler yapabilirim.
Bir saate yakın pişirdiğim dolmamı artık aldım. Üstündeki bu kapağı arkadaşlar mutlaka koyun. Ee, ağırlık yapıp güzel bir hani diri kalmasını sağlayacak, böyle şişip dol-, dolmalar şişip böyle dağılmasını engelleyecek. Ee, bir saat, bir buçuk saat kadar pişirip böyle güzel yumuşak bir kıvama getirelim. İçindeki pirinçlerin pişmesi önemli arkadaşlar. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.